Kendine sor. Allah için bir uyanış yaşadın mı sen? Bir intibah yaşadın mı? Allah'a yönlendirecek hallerin var mı senin? Bir fedakarlığın var mı senin? O tohum elma olmak için fedakarlıkla kendini çürütüyor. Kabuğuna kurtları maruz bırakıyor. Sen ne yapacaksın? Üstadımızın bir doktora mektubu var. Bahtiyar bir doktor, samimi ve aziz dostum diye. Baktım ki bu mektup bana yazılmış ama böyle iğneleyici olarak yazılmış. Hani bir söz vardır ya, işte kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye. Aynı o mevzu gibi Üstad burada intibaha gelen bir doktora yazdığı mektupla sen bu işin neresindesin diye bir hitapta bulunuyor. Şimdi onu bir okuyalım. Neden biz hizmeti Kur'aniye'de veya normal bir yaşayışımızda bir Müslüman olarak İslami eserlere veya böyle dini derslere, kalbin ve ruhun ihtiyaçlarına niye iştiyakımız yok? Neden onun içinde böyle yemeğe olan düşkünlüğümüz o hakikatlere olmuyor? Bir yemeği veya bir filmi veya arkadaşlarınla olan bir muhabbeti arzuladığın gibi neden hakikatlere aynı şekilde bir iştiyak hissetmiyorsun? Onlara karşı bir arzun olmuyor. Aradan çıkarılacak bir mesele gibi görmeye başlıyorsun belli bir zaman sonra. Evet, hayatımızdaki öncelikler her zaman değişebiliyor. Senin yaşayışına göre, ihtiyaçlarına göre de değişiyor. Bugün senin neye ihtiyacın varsa senin iştiyakın ona oluyor. Neye muhtaçsan iştiyakın ona göre oluyor. Şevkin ona göre artıyor, ona göre belirleniyor. O yüzden bir tavuk buğday ambarındayken nasıl kıymet bilmez? Bir Müslüman olarak, yani diğer yerlere göre İslamiyet'in rahatça yaşandığı bir ortam olan ülkemizde veya bir mahallesinde niye böyle kıymetsizliğe düşüyor? Çünkü bugün Belçika'da bir abimle konuşuyorum, kırk dört yaşında. Böyle belki kırk dakika falan konuştuk. Görüntülü. Çok sevdiğim bir abimiz. Gönül dostum böyle.
Ah dedi Serkan. Burada dedi birisi bir ders var dediği zaman havalara uçuyoruz ve yani böyle sanki bir altın bulmuş gibi ona böyle acaba orada yer kalır mı kalmaz mı? Bunun derdine düşüyoruz. Moral, moralimiz bozuluyor. Hani ya dersi öğrendik ama gideceğiz yer kalacak mı falan diye. Böyle bir hengamede diyor koşturup duruyoruz. Birisi diyor çağırsın da bir hakikat söylesin diye. Ya diyor neden Türkiye'dekiler bunun kıymetini bilmiyor? Ya onu bırak. Ben ve dava kardeşlerim dahi farkına varamıyoruz ki bazen. Olmuyor mu? Oluyor ya. Olur olur. Yemekten bıkkınlığın olmuyor. Çok kısa süreli bir bıkkınlığın oluyor. Tekrardan ihtiyaç tekerrür ettiği için ona karşı bir iştiyakın oluyor. Neden ona karşı bir iştiyakın oluyor? Çünkü sen ona muhtaçsın. İşte Allah hakikatlere bizi muhtaç eylesin diyerek gelin bir mektubu okuyalım. Bakalım nasıl bir hitap var? O doktora yazılan mektupta bizim hissemiz nedir? Tane tane izah ede ede gidelim. Evet. Said'in bir fıkrasıdır. Nur Risalelerine çok müştak ve onların mütalasından intibaha düşen bir doktora yazılan mektuptur. Bu üçüncü zeyle çendan münasebeti azdır. Fakat kardeşlerimin fıkraları içinde bu da benim bir fıkram olsun. Bir metnim olsun, bir mektubum olsun. Evet, başlamadan önce bu mektubun yazıldığı kişi bir analiz edelim. Sadece bir doktor mu? Bak, sadece bir doktor mu? Bu sana da yazılabilirdi. Bu bana da yazılabilir. Ama buradaki mevzu bir doktor değil. Dikkat et. Nur Risalelerine, yani Risale-i Nur eserlerine, şu Kur'an eserlerine çok müştak ve onların mütalasından intibaha düşen, bir uyanış yaşayan, bir diriliş yaşayan doktora yazılan bir mektuptur. Evet. Mevzu zaten buradaki iki kelime. Çok müştak. Ne demek müştak? Ne anlamı ne? Çok arzulu, çok istekli. Ve ve onların mütalasından intibaha düşen. Demek ki intibahlar, bir şeylerin uyanışları mütalalarda gizli.
Niye mütalalarda gizli? Şöyle düşün, şu an biz burada ekip olarak yirmi kişiysek yirmi akılız demektir bu. yirmi kişiysek yirmi kalp demektir. yirmi ruh demektir, kırk göz demektir, kırk tane kulak demektir. Latifeler adedince çarpı yirmi yaparsın. Senin göremediğin birine açılır, oradan onu alırsın. Birinin duymadığını sen duyarsın, oradan ona açılır. Birinin akledemediğini, birini kalben hissedemediğini sen hissedersin. Senin hissedemediğini o hisseder. Ne oldu? O gizli gibi kalan o hakikatler, o ruhun intibaha gelmesine, yani onun uyanmasına vesile oluyor. Çünkü bir çekirdeğin yeşerme evresi, bak şimdi bir çekirdek ilk önce fıtri olarak müştak olduğu şey nedir? Elma çekirdeğinin arzulu olduğu halet nedir? İstekli olduğu halet nedir? Elma olmaktır. Doğru mu? Çok müştak, bak bir elma için de geçerli. Çok müştak elma çekirdeği. Elma olmak istiyor ama o elmanın elma olması için, yani o elma çekirdeğinin elma olması için birçok etken var. Yani bakıyorsun biyolojik olarak o çekirdek diğer mevcudatla mütalaa içinde. Doğru mu? Yani güneşle, havayla, suyla Cenab-ı Hak ne yapıyor? Onun başına getiriyor. Onlarla mütalaa ettiriyor. Çünkü o kendisi onları ayağına çağıramaz, onlar onlara o işleri yaptıramaz. Ama orada evreler nasıl oluyor? Bir inkişaf oluyor ilk önce, değil mi? O kabuk çatlıyor. İzlersin timelapse'lerde hani o çekirdeklerin böyle hani kamera sabitleniyor, zamanla yeşermesini gösteriyor ya. Ne oldu? Çekirdekten çıktı, bir inkişaf oldu. Çatlattı onu. Çatlattıktan sonra oraya karşı ne oldu? Bir imbisat oldu mu? Bulunduğu alanda maddesel olarak bir büyüme, bir yayılma oldu mu? Sonra kainatla alakadarlığı başlıyor, intibah oluyor işte. O yüzden şu nur derslerinde, şu hakikatlerde ben tek başıma giderim, ben tek başıma yaparım. Yapamazsın, intibah yaşayamazsın, çok zor. O intibahları yaşasan zaten ferdi takılmazsın. Çünkü üstad hep intibah-ı ruhi yaşadığı haletlere bakayım dedim. Bir Çamlıca tepesinde yine bir intibah-ı ruhi yaşadım diyor. Bir de Kosturma'da o caminin içinde intibah-ı ruhi yaşadım diyor. O mevzuları da okuyacağız. Nasıl bu haller oluyor? Ama ilk önce çok müştak, yani çok iştiyaklı, çok arzulu, İhtiyacını hisseden, muhtaçlığını hisseden ve ondan sonra nurların etrafında bulunup da onun mütalasıyla intibaha düşen, uyanışa gelen bir doktora yazılan mektuptur. Çok güzeldi yani, bir yerde onu duydum. Koca bir kütüğü al, koca kütüğü, ondan daha sağlam bir kütüğü al. Kütük demek ben oldum demektir. Koy kütüğü, günlerce, yıllarca sula. Bir şey olur mu oradan, çıkar mı? Bir inkişaf olur mu onda? Ha? Allah aşkına bir imbisat olur mu? Bir genişleme, bir yayılma, bir intibah olur mu? Bir uyanış olur mu onda? Hı? Olmaz değil mi? İşte bazen öyle oluyoruz. Kütük oluyoruz. O kütüğün evresine kadar yaşadım bir şeyler. Sonra kesiliyor gidiyor birader. Zaten Allah da ne diyor? Yani ben kişiye lütfedeceğim zaman onun kabiliyetlerine bakmam, onun samimiyetine bakarım. Hatta Risale-i Nur'da bir yer vardı. Bak onu da şöyle söyleyeyim. Bir mektup vardı yine, yine Barla Lâhikası'nın olması lazım. Bir abimizin yazdığı mektuba dikkat et şimdi bak. Dikkat et. Üstadım müsterih olunuz. Bu nurlar ayak altında kalamazlar. Onları dellalı Kur'an'dan enzar cihana vaaz eden Halık Celle Celaluhu, bizim gibi kimsenin ümit ve tahayyül etmeyeceği aciz insanlarla bile neşir ve muhafaza ettirir. Bu işi, bu hizmeti ben sayimle, ben kendi çalışmamla, gayretimle ve kudretimle kazandım diyen hüddam, zeki, sağlam hizmetkar, o gün görecekler ki o mukaddes hizmet zahiren ehliyetsiz görünen, hakikaten çok değerli diğerlerine devredilmiş olur kanaatindeyim. Senin benim, evet bu adam bu işi yapıyor demekle olmuyormuş bu. Allah lütfederken kabiliyete bakmıyormuş işte. Bu sebeple oradaki kardeşlerimizden Risale-i Nur'la çok alakadar olmalarını rica etmekteyim. Kendi aklına güvenen, zeki olduğuna güvenen adam, evet eğer o intibah halini koruyamazsa bir gün o elden başka bir ele geçtiğini görecektir. Niye böyle oluyor?
Müştaklık kesilince intibah-ı ruhi olmuyor işte hacı abi. Ama bu intibah-ı ruhi hali kimlere geliyor? Evliyaların kabz halinde, yani o intibah ehli diye söylüyor Üstad. Diyor ki onlar intibah ehlidir, ehlidir. Hep sıkıntılı hallerde. Allah da merhametinden dolayı, bak Üstadın Kosturma'daki hali ve Çamlıca'da ne diyor orada? Onları birazdan geleceğim ama orada sıkıntılı haller yaşıyorlar. Orada Üstadın yaşadığı yalnızlıklar, en sevdiğim talebemden bir vefasızlık gördüm. O çaresizlik içinde uyanışlar oluyor. Çünkü, çünkü o tohumun çatlaması için hava şartlarında o kurtların, değil mi? O toprağın, o kış, kış tazikatının bir hücumu olması lazım ki, kimyevi bir yoğrulma toprak altında olması lazım ki o kabuktan çıksın ve inkişaf etsin, imbisat etsin. Bak hep o kelimeler birbirini tamamlıyor. Doğru mu Fatih? Dua et. Allah'ım de bana bir inkişaf ver, bir imbisat ver. Nurlarla meşguliyetimi artır. Yoksa, yoksa, devam edeyim. Yoksa intibaha düşemeyiz. Mütalasından intibaha düşen doktora bir mektuptur. Evet. Bu üçüncü zeyle çendan münasebeti azdır dedik. Fakat kardeşlerimin fıkraları içinde benim de bir fıkram olsun diye Üstad yazmış. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba ey kendi hastalığını teşhis edebilen bahtiyar doktor, samimi ve aziz dostum. Merhaba ey kendi hastalığını teşhis edebilen, kendine öz eleştiri yapabilen, kendi kusurlarını görebilen, kendi hatasını, eksikliğini görebilen, manevi eksikliğini ve ihtiyacını görebilen, istidat ve kabiliyetlerinin ne durumda olduğunu anlayabilen bahtiyar doktor. Çünkü üstadın bahtiyar diye hitap ettiği yerlere bakın. En bahtiyar odur ki dediği yerlerde kişinin bir gaflet halinden uyanışına seslenir. En bahtiyar odur ki dünya için ahiretini yakmasın, bozmasın. Yani iki tarafın kıyasını yapabilen, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Bak görüyor musun onun kıyaslarını? Bu tarzda kendine öz eleştiri yapan kişiler bahtiyardır. Allah bizi bahtiyarlardan eylesin. Hatta hatta gördüğüm kadarıyla diyor en bahtiyar odur ki dünyanın kırılacak cam parçalarına diyor elmas kıymeti vermez. Bak hep böyle bir zıtları, zıtları bir araya getirerek oradan oraya uyanışları söylüyor. Uyanmış diyor, bahtiyar olmuş, kıyasını yapabilmiş. Buradaki mesele de o işte. Kendine öz eleştiri yapabilen bahtiyar doktor, samimi ve aziz dostum. Zaten samimiyetimizi bozan hadise bu değil mi?
Evet. O on üçüncü lemada kusur diye aratın çok yerdeki meseleyi almış. Hep şeytanın insana karşı hücumlarında şeytanın en büyük hilesi, şeytanın en büyük hilesi diye söyler. Kusurunu ona itiraf ettirmemektir. Kusurunu ona göstermemektir. Yani manevi aleminde öz eleştiri kendine yaptırmamasıdır. Biz kendimize böyle alacağız. Sor kendine, yıllarca buradasın. Ya bu sadece bizim için değil. Bizi izleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. O da bir Müslüman. Onun da yaşı gelmiş. Belki bunu kırk yaşında izleyen birisi var. Belki otuz beş yaşında izleyen birisi var. Kendine sor. Allah için bir uyanış yaşadın mı sen? Bir intibah yaşadın mı? Allah'a yönlendirecek hallerin var mı senin? Veya bir yani bir diziye, bir şeye böyle bir programa karşı kendini bir programladığın zaman, oraya kendini hedeflediğin gibi Allah için bir şeyler yapabilirim diye bir gayrete düştün mü? Bir fedakarlığın var mı senin? O tohum elma olmak için fedakarlıkla kendini çürütüyor. Kabuğuna kurtları maruz bırakıyor. Sen ne yapacaksın? Bir elma dahi bunu yaparken bir hayvan o yavru gelsin kendine zerre faydası olmayan yavrular onlara bakıyor. Penguenlerin belgeselini izledim. Vallahi subhanallah, subhanallah diyerek oturdum ya. Böyle garip bir şey ya. Oradan kendime baktım, dedim ki yani bu nasıl ya? Bu buradaki fedakarlık niye benim kendime, ahiretime bu tarz fedakarlık gösteremiyorum? Penguenlerde şöyle bir olay var. Belki o belgeseli izlemişsinizdir. Benim çok garibime gitti. Yumurta o işte kuluçka evresi gelmeden, daha anne karnındayken yumurta yeryüzüne gelmeden önce dört ay bir şey yemiyor. İnanılmaz zayıflıyor şey. Penguen. Eksik söyleyebilirim bazı şeyleri. Ondan sonra yumurta çıktığı gibi erkek onu alıyor. O onu muhafaza ediyor. Sonrasından anne gidiyor. Anne gidiyor. Avlanıyor. Çok uzun bir zaman sonra geliyor. O yavruyu besliyor. Bu sefer baba gidiyor. Sonra baba geliyor. Sonra anne baba beraber gidiyorlar. Çocuk öyle kalıyor. Bir yumurta için Allah onlara nasıl bak o yumurtanın, yumurtanın çıkması için nasıl farklı böyle etrafına neler toplamış ve onlara nasıl cihazatlar veriyor. Nasıl bir hale bürünüyorlar. Ya bir şeyin, ya bir şeyin bak bir tane penguenin dünyaya gelmesi için o çekilen sıkıntılar, fırtınalar geliyor, kar geliyor. Ya inanılmaz belgesel. Ya izleseniz dersin ki yani bu nasıl bir şey ya? Rabbim o bir tane çıkması için bütün her şeyi etrafına topluyor. Bir tane penguen çıkması için.
Bu kadar onlarda fedakarlık var. Senin kendinde çatlatacağın yumurtalar yok mu hiç? Ha? Sormayacağız mı kendimize nereye kadar diye? Ne zaman bahtiyar olacağız? Geçip gidiyor kardeş ya. Ömür gidiyor. Bak ben de şu hakikatle tanıştığımda ben de yirmi üç yaşındaydım. Ama kendime bahtiyar diyebiliyor muyum? Bilmiyorum. Evet. İstidatların açılmadığı için hakikatlerden lezzet alamıyorsun kardeşim. Bunun başka bir açıklaması yok. Bak istidatların açılmamış. İstidat çekirdeğin daha patlamadığı için lezzet alacak kabiliyetlerin daha ortaya çıkmamış. Gurmeleri konuşuyoruz değil mi? Gastronomi ilminde. Gurmeler, adam her şeyi tadıyor. Onda da dil var, sende de dil var. O yemek yediği zaman bütün tatlar hakkında yorumlar yapabilirken sen niye yapamıyorsun? Çünkü o kuvve-i zayikandaki istidatlar ve kabiliyetler ortaya çıkmamış senin. O adam da ortaya çıkmış. Belki dünyalıktır. Ona da o istediği için o verilir. Ama bir mümin kainatta kuvve-i zayikası o taamlara nedir? O nimetleri müfettiş değil midir mesela? İşte hayvan gibi yutma dediği mesele gibi hayvan gibi yaşama. Kainata hayvan gibi bakma. Bir çiçeğe hayvan gibi bakma. Yıldızlara hayvan gibi bakma. Oraya lazım olan istidatla bak. Oraya lazım olan kabiliyetle bak. Manayı harfi diyoruz değil mi? Manayı harfiyle bakalım. Allah namına bakalım. Allah namına bakacaksın da o bakacak olan mercekler var mı sende? Kamerayı kur diyorum. Sadece kamerayı kurmak yeterli mi? Uygun lensi tak. Manayı harfiyle bak ama bakacak olan uygun lensi oraya tak. E baba yani bu hakikatlerin içinde olan bir adam bu konuda eğer mahrum kalırsa, evet, sende de letaifler bandrolle beraber gidecek. O yüzden üstadın Bahtiyar Doktor dediği kişi, abi, kendini teşhis edebilmiş. Kendini öz eleştiri yapabilmiş. Çünkü kolay değildir. Bir doktor enaniyet kavi olabilir. O ilimle, değil mi? O çünkü her ilim ehlinde bir enaniyet vardır diyor. Üstad bak ne kadar yumuşak giriyor. Samimi ve aziz dostum, senin hararetli mektubunun gösterdiği intibah-ı ruhi şayanı tebriktir. Evet. Ne zaman gelir demiştik intibah-ı ruhiler? Yani o sıkıntılı hallerden sonra gelen uyanışlar zaten kendi içinde yalnızlıklarla, musibetlerle, belalarla, kimsesizlikle, bunlarla gelir. İşte bak, senin şu dünyaya gelmen dahi annenin sıkıntılar çekmesi de değil mi?
Değil mi? Ne mücadelelerle biz bu dünyaya geliyoruz. Kendi iç alemimizde bile. Evet, Allah'a vasıl olacak o yollarda sıkıntı çekmeden olur mu? Olmaz değil mi? Evet. Çok şefkatli, çok şefkatli bir tokat yer, aklın başına gelir ve inşallah biz de onlardan oluruz. Allah bizi muhafaza etsin. Evet. Her şey güllük gülistanlıkken, değil mi? Adam birden mesela bakıyorsun, dünyalık ona bir teklif geliyor, tak, selamünaleyküm. Birden karar verebiliyor. Çünkü son raddeye böyle hani e, kara hindiba mıydı ya? Üflediğin zaman o dağılan. Ha? Kara hindiba değil mi? Şöyle durur, çok güzel gözükür. Ama hafif bir rüzgarda üzerinde bütün tüyler dökülür. Hafif bir rüzgara işte maruz kaldığında gümbürtüye gidebiliyorsun. Allah muhafaza. Evet. Allah rızası için El Fatiha.